Herkese merhabalar diliyorum arkadaşlar. Haftaya Ay Akrep Burcu'nda merhaba diyor olacağız. Haftanın ilk iki günü biraz stresli, özellikle ilişkiler konuları ile ilgili kıskançlıklar, bazı güven sorgulama olasılıkları, bazı duygusal konularla ilgili inişler ve çıkışlar, hassasiyetlik dönemi dediğimiz bir haftaya ilk iki günlük bir süreç başlıyor olabiliriz. Bazı gerçekler gün yüzüne çıkabilir, ilişkilerle ilgili fikir ayrılıkları çok fazlasıyla patlak verebilir. Bu yüzden geçişler bu hafta oldukça sert olduğu için, Mars etkisi çok fazlasıyla devrede olduğu için, Venüs ve Jüpiter'in, Güneş'in, Mars'ın etkisi içerisinde yer aldığı için ciddi anlamda denge problemleri yaşama olasılığımız oldukça yüksek. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Bu haftayı oldukça stratejik bir şekilde hayatımızla ilgili sakinliğin içerisine girerekten bazı duygu ve düşüncelerimiz bizi de yanıltabilir aslında. Yanlış anlaşılmalara da müsait olabileceğimiz bir hafta olacak. Sakinliğimizi koruyabilmek, ince eleyip sık dokuyabilmek 18 Ocak itibariyle de ciddi kararlar verebilmek için oldukça önemli bir hafta olacak. Bazı olayları yenilemeden önce, yeni bir hayata geçmeden önce hayatımızla ilgili bazı konuları toksitlenmiş, artık olmasını imkansız gözüyle gördüğümüz olayların tabii ki sonlanışları da olacak. Ve bu sonlanışlara veda etmeden önce bir 18 Ocak'a kadar bir bekleyelim bakalım hayat bizlere neleri gösterecek. 18 Ocak'ta gerçekleşecek olan Oğlak Yeni Ayı Mars etkili olduğu için bir takım otoriter figürlülükler, sorumluluklar, hayatımızla ilgili verilen emekler, çabalar, gösterilen ve sarf eden olasılıkların hepsini masaya yatıracağız. Ticari konularla ilgili, ortaklık konularla ilgili, evlilikler ve ilişkilerle ilgili kim ne kadar bu hayata, bu olaya emek veriyor? Kazancınız olarak da, maddi olarak da, manevi olarak da işte şimdi tam da 18 Ocak itibariyle dengeler ya düzende aynı eşitlikte olacak ya da dengeler düzensizlikse, bir taraf emek verip karşı taraf bunun kıymetini bilmiyorsa, fazla fedakarlıklar çok ciddi anlamda hayal kırıklığı oluyorsa işte buralarda artık bir yapılandırma olasılıkları olabilir. Oğlak yeni ayında herkes çok cesur, çok cesaretli ve çok ciddi, radikal kararlı olacaktır. Bilginiz olsun ama sizler yine de emin olmadan hareket etmeyin diyorum. Bu dönem içerisinde finansal konular ve döviz kurları ile ilgili ciddi anlamda hareketlilikler söz konusu olabilir. Altın kalpli olmaya devam edelim diyorum arkadaşlar. Ve bu sürecin içerisinde dikkatli olabilmek, tutarlı olabilmek, sakin olabilmek ama yeniliğe de bir o kadar açık olabilmek bizlere oldukça keyif verecektir. Haftanın ilk iki gününe dikkat ediyoruz. 12-13 Ocak tarihleri, aslında 20 Ocak'a kadar etkiler, gezegen geçişlerimiz biraz sert. O yüzden bu haftayı biraz daha stratejik, biraz daha dikkatli idare edebilirsek ondan sonra her şey çok keyifli olacaktır. Bilginiz olsun diyorum. Muhteşem bir hafta sizlerle olsun diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.